Sakarya mutfağını tanıtmak ve şehri gastronomi turizmi destinasyonlarından biri yapmak için hazırlanan Topraktan Sofraya Sakarya Mutfağı kitabı, Yapı Kredi Yayınlarından çıktı. Pek çok farklı kültüre ev sahipliği yapan Sakarya'nın mutfağından çıkan yemekler, Topraktan Sofraya Sakarya Mutfağı kitabında bir araya geldi. Her ay geleneksel olarak düzenlenen akşam yemeğinde seçkin bir konuğu ağırlayan Türk Anneler Derneği TAD Bursa Şubesi üyeleri, Kasım ayı buluşmasını geçtiğimiz günlerde gerçekleştirdi. Gastrosanayideki renkli buluşmada diş hekimi Utku Türkkölesi'ni ağırlayan TAD üyeleri, önemli bilgiler edindi. İzmir'de 16-19 Kasım tarihleri arasında düzenlenecek IF Wedding Fashion Show ünlü mankenleri bir araya getirecek. Türkiye'nin en seçkin gelinlik, abiye ve damatlık firmalarının buluşacağı IF Wedding Fashion Show'a yaptıkları defilelerle moda dünyasında adından söz ettiren ünlü koreograflar Serkan ve Gökhan Duman damga vuracak. SUBÜ öğrenci toplulukları yeni çalışmalara hazır. SUBÜ'de öğrenci topluluklarına yönelik olarak yüz yüze başlayan yeni akademik yıl çerçevesinde etkinlik yönetiminden sosyal sorumluluk projelerine kadar birçok konunun konuşulduğu bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Isparta Kule Rotary Kulübü, Yeniköy Rotary Kulübü ve Topkapı Rotary Kulüpleri öncülüğünde Rotary 2420. Bölge Güvernörü Gülperi Gürpınar, Bölge Vakıf Komitesi Başkanı geçmiş dönem Güvernörü Hasan Akbayrak ve eşinin katılımıyla, Rotary 2420. Bölge Federasyonluğu Kulüpleri 7 Kasım'da N Kolay İstanbul Maratonu'nda çocuk felcine son diyerek ve Covid-19 aşısının önemine dikkat çekmek için iki kıtayı birbirine bağlayan 15 Temmuz Şehirler Köprüsü'nü geçerek dünya çapında büyük bir farkındalığa imza attılar. Okul öncesi eğitim yaygınlaştırılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından okul öncesi eğitimin yaygınlaştırılması amacıyla başlatılan temel eğitimde 10.000 okul projesi kapsamında MEB Temel Eğitim Genel Müdürlüğü Daire Başkanı Ahmet Berber Sakarya'yı ziyaret etti. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü Eğitim Ortamlarının ve Öğrenme Süreçlerinin Geliştirilmesi Daire Başkanı Ahmet Berber, Sakarya Öğretmen Evi'nde düzenlenen toplantıya katıldı. MUHTARLARA Sağlık Dolu Eğitim Hendek Belediyesi koordinesinde Hendek İlçe Sağlık Müdürlüğü tarafından mahalle muhtarlarına yönelik, toplum sağlığında yerel stratejik bilinçlenme, koronavirüs ve pandemi süreci, toplum bağışıklığı, temel ilk yardım gibi konularda eğitim verildi. Devlet halkıyla vardır. Kaymakam Canpolat gerçekleştirdiği ziyarette yaptığı açıklamada, devlet halkıyla vardır. Bizler, her zaman halkımızın yanındayız. Birebir ziyarette bulunarak, sorunlarını dinliyor, onların ilçemizle ilgili önerilerini değerlendiriyoruz. Amacımız, halkımıza her şeyin en iyisini sunarak, yanlarında olduğumuzu bilmelerini sağlamaktır. Halkımızın kapısı bizlere açık olduğu gibi, bizim de halkımıza kapımız hep açıktır, açık kalacaktır. Vatandaşlarımızın refahı, huzuru için çalışıyoruz ifadelerini kullandı.
Devlet halkıyla vardır. Kaymakam Canpolat gerçekleştirdiği ziyarette yaptığı açıklamada, devlet halkıyla vardır. Bizler, her zaman halkımızın yanındayız. Birebir ziyarette bulunarak, sorunlarını dinliyor, onların ilçemizle ilgili önerilerini değerlendiriyoruz. Amacımız, halkımıza her şeyin en iyisini sunarak, yanlarında olduğumuzu bilmelerini sağlamaktır. Halkımızın kapısı bizlere açık olduğu gibi, bizim de halkımıza kapımız hep açıktır, açık kalacaktır. Vatandaşlarımızın refahı, huzuru için çalışıyoruz ifadelerini kullandı. İlim Yayma Cemiyeti öğrencilerinden İHH Yetim sponsorluğuna destek. İlim Yayma Cemiyeti Halime Yükseköğretim Kız Öğrenci Yurdu tarafından gerçekleştirilen İHH Yetim kampanyasına tüm öğrenciler katılarak desteklerini sağladılar. İlçeler yepyeni tribünlerine kavuştu. Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Karasu İlçe Stadı, Hendek İlçe Stadı ve Karapürçek Sentetik Futbol Sahası yanına tribün yapımı için çalışmalar başladı. Tesisleşme alanında yeniliklere giden Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü yaptıkları iyileştirmelere ek olarak yatırımlarına devam etmenin yanı sıra, bir yandan da tüm ilçelerin ihtiyaçlarına göre modern spor tesisleri kazandırıyor. Şehit Kaymakamımız bizler için önemli bir sembol olmuştur. Şehit Mardin Derik Kaymakamı Muhammed Fatih Safitürk'ü vefatının 5. yılında kabri başında anan Başkan Ekrem Yüce, şehit kardeşimiz bizler için önemli bir sembol, kıymetli bir örnek olmuştur. İnancı uğruna hiç tereddüt etmeden görevi başında ruhunu teslim eden şehidimizi gönlümüze taç edip, böyle bir yiğitliği hep hatırlamamız lazım diye konuştu. Büyükşehir Belediyesi, Sakarya'da yok olmaya yüz tutan manda yetiştiriciliğine öncülük etmek için Türkiye'de bir ilke imza atıyor. Damızlık Manda Düvesi Yetiştiriciliği Projesi kapsamında 150 manda çiftliğe girdi. Gençlik spor geleceğe nefes oldu. Milli Ağaçlandırma Günü'nde kare geleceğe nefes olmak için fidan takımımızla 81 ilde sahadayız sloganıyla yola çıkan Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı, Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü de 11 Kasım'da 11.11'de Sakarya genelinde toplamda 10.738 fidanı toprakla buluşturdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde, Geleceğe Nefes Projesi kapsamında başlatılan ve Türkiye'de aynı anda 81 ilde eş zamanlı gerçekleştirilen fidan dikim etkinliği Pamukova Bakacak Kamp Eğitim Merkezi'nde yapıldı. Ünlü Doktor Suada Gasımova, istediğiniz vücuda sahip olmak hayal değil. Ünlü Doktor Suada Gasımova, teknolojinin gelişmesiyle beraber medikal estetik alanında çığır açan cihazlar mucizeler yaratmaya devam ediyor. Artık insanların hayalini kurdukları vücuda sahip olmaları imkansız değil. Rotasam'da robotik kodlama eğitimleri başlıyor. SUBİ'ye bağlı merkezler Rotasam ve SAYEM tarafından ilk ve ortaokul öğrencilerine yönelik olarak sertifikalı robotik kodlama eğitimleri gerçekleştirilecek. Eğitim için 14 Kasım Pazar gününe kadar başvuru yapılabilecek. SUBÜ personellerin uyum sürecini destekliyor.
SUBÜ'de işbaşı yapan personellere yönelik olarak hakların, iletişim becerisinin ve uygulamanın ele alındığı kapsamlı oryantasyon eğitimleri gerçekleştirildi. Personel Dairesi Başkanlığı yaptığı açıklamada işbaşı yapan personellerin uyum sürecinin desteklendiği vurgulandı. Bisiklet denince akıllara ilk gelen şehir Sakarya. Sakarya'da gerçekleştirdiği ziyaretlerin ardından Büyükşehir Belediyesi'nde konuşan son Başbakan ve Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, bugün Sakarya'da gördüğümüz ilgi ve güzel manzaralar bizleri mutlu etti. Bizlere göstermiş olduğunuz ilgi için sizlere teşekkür ediyoruz dedi. Başkan Yüce ise Sakarya'nın yatırımlarını yakından takip eden ve desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Yıldırım'a şükranlarını iletti. HENDEKTE Hayat durdu. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, ebediyete intikal edişinin 83 NCÜ nedeniyle anma programı düzenledi. 9.05'te Hendek'te hayat durdu. Cumhuriyet Meydanı'nda. İlk tören Hendek Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Atatürk Anıtı önünde düzenlendi. Anma törenine Hendek Kaymakamı Halil İbrahim Acır, Hendek Belediye Başkanı Turgut Babaoğlu, Hendek Cumhuriyet Başsavcısı Ayhan Yenilmez, Hendek Emniyet Müdürü Şevket İlhan, Hendek İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı Süleyman Sercan Candan, gaziler, askeri erkan, bürokratlar, siyasi partilerin temsilcileri, muhtarlar, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, okul müdürleri, öğretmenler, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Özel Adatıp Hastanesi'nde 10 Kasım Atatürk'ü Anma Günü ve Atatürk Haftası için sabah 9.05'te tören düzenlendi. Düzenlenen törene Özel Adatıp Hastanesi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, Genel Müdür U.Z. Doktor Gökhan Öner, Genel Direktör Yardımcıları Önder Altun ve Doktor İlke Eril'e doktorlar, yöneticiler, hemşirelik hizmetleri, hasta hizmetleri, destek hizmetler ve teknik servis ekibi dahil olmak üzere çok sayıda çalışan katıldı. Başkan Ekrem Yüce güzel haberi paylaştı. 31 ayda 150 bin kişinin ihtiyacını karşılayacak içme suyuna ulaştık. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, SESKİ'nin yürüttüğü sondaj çalışmaları ile ilgili güzel haberi paylaştı. Yüce, dünyanın en güzel şehri Sakarya, bir cennet olarak kalsın diye 9 ilçede güzel sonuca ulaştık. Doğal kaynaklarımızı gelecek nesillere ulaştırmak için gayretle çalışmaya devam edeceğiz dedi. Atatürk Ferizli'de saygıyla yad edildi. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete irtihalinin 83. yılında tüm yurtta olduğu gibi Ferizli'de de saygıyla anıldı. 10 Kasım Atatürk'ü Anma Günü etkinlikleri kapsamında Kaymakamlıkta düzenlenen çelenk töreninin ardından Ferizli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Konferans Salonu'nda anma programı düzenlendi.
Törende saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, vefatının 83. yılında Sakarya Üniversitesi'nde düzenlenen törenlerle anıldı. 10 Kasım Atatürk'ü Anma Günü vesilesiyle tertiplenen ilk tören, saat 9:05 Esentepe Kampüsü Atatürk Anıtı'nda akademik ve idari personel ile öğrencilerin katılımıyla düzenlendi. Sabah düzenlenen anma töreninin ardından SAÜ Kültür ve Kongre Merkezi'nde doçent Doktor Fikrettin Yavuz, günün anlama ve önemine ilişkin bir konuşma yaptı. Afacanlar Dünyası Serdivan'da açıldı. Türkiye'de 19 şubesi ile hizmet veren, vatandaşların çocuklarını güvenle emanet edebileceği Afacanlar Dünyası Serdivan'da açıldı. Açılışı Adapazarı Belediye Başkanı Mutlu Işıksu ve Serdivan Belediye Başkanı Yusuf Alemdar gerçekleştirdi. %100 yerli sermaye ile kurulan ve 10 ayrı ilde bulunan bayiliği ile AVM konseptinde hazırlanan Afacanlar Dünyası Serdivan'da açıldı.